Arkadaşlar bu Derman. Şöyle. Kendisi dört yaşında arkadaşlar. Fiziği, sistemi çok düzgün. A kalite bir damızlık köpeğim. Sizlerden de yorumları bekliyorum köpekler hakkında. Maşallah aslanıma.
Lan.
Sırayla tek tek göstereceğim size.
Getireyim mi?
Derman. Tipine, basarlarına, kuyruklarına, her şeyine yorum yapabilirsiniz arkadaşlar.
Lan.
Yadigar sen getir. Dermanı az şu tarafa doğru götür.
Gel. Gel oğlum gel. Gel ha gel. Gel deli gel.
Arkadaşlar bu Yadigar Koru'nun, Karu'nun oğlu. İsmi neydi la bunun?
Karo.
Karu. Kaç aylık?
on beş.
on beş aylık arkadaşlar bu da.
Az yaklaş şuraya doğru.
Hanlı Deli Karu'nun eniği.
Az yaklaş.
Bu daha enik arkadaşlar. Bu daha olmadı. Olacak. Yani üç yaşını bekliyor.
Yanaş.
Bunun da fiziği, postu, kuyruğu her şeyi on numara maşallah.
Lan.
Bunlar daha üç yaşında tam it olacak. Sen de şu tarafa götür. Götür, götür, götür. Onu getir. Gel, gel, gel. Arkadaşlar bu da Karu'nun oğlu Karu. Bu yeni geldi, yeni transfer. Bu da Karu'yla Fişeğin oğlu. Az bu tarafa doğru getir.
Az yanaş.
Tam net görünsün. Şöyle dolandır. Gel.
Yürü yürü. Cüneyt abiye doğru yürü.
Bu daha yerine adapte değil arkadaşlar. Yeni alışıyor. İtler yeni görüyor. Hiçbir şey görmemiş. Bu da iki yaşında arkadaşlar. Dur öylece dur. Hepsi aynı kalem tornadan çıkmış gibi maşallah. Karu. Gel. Burada iki tane Karu var arkadaşlar. Biri bu Karu. Biri bu Karu. İkisi de babasının ismini aldı. Az hareket. Bu tarafa doğru az bir şey getir. Heh. Boyunu salını. Az götür o tarafa doğru şimdi. Dön gel, dön gel.
Dön gel.
Dön gel. Gel gel gel, yavaş yavaş gel ha. Sen de kenara çek. Orkay getir.
Şuraya gel. Ta oraya gel.
Arkadaşlar bu da Orka. Yine bu da Karu'nun oğlu.
Az önce ne dedi?
Bu da dört yaşında arkadaşlar. Bu kırçıl versiyonu bunların. Yorumlarınızı bekliyoruz tek tek. Hangisinin favorisi, hangisini daha çok beğendiniz? Yorumlarda belirtirsiniz arkadaşlar. Alo. Hepsi çiftliğimizin damızlık köpekleri arkadaşlar. Kendi üretimlerimiz bunların hepsi. Öyle sağdan soldan getirme değil köpeklerimiz. Bu işe elimizden geldiğince emek veriyoruz. İyilerini, kalitelilerini üretmeye çalışıyoruz. Bizimkisi bir soy merakı arkadaşlar. Öyle her köpeği beslemiyoruz. Yıllardır aynı soya devam. Az kenara çek, getir. Şu deliği getir. Bu da son.
Onu kenara çekin de. Hani onu sen şeye götür.
Az solistler en sonda girermiş.
Götür emmiye doğru.
Getir o deliği. Bu da kobra. Gel, gel deli gel. Bu da kobra arkadaşlar. Çiftliğin manyağı bu. Bunun hakkında çok bilgi vermeye gerek yok. Bunun babasını kimse bilmiyor. Yadigar bildiğini zannediyor ama <laughs> o da bilmiyor arkadaşlar. Bunun hakkında açıklamayı bir gün yapacağım. Buna özel bir video yapacağım arkadaşlar. Kobra çiftliğin baş damızlığı. Geç bu tarafa doğru az daha. Gel kobra. Bu manyak bu. Maşallah maşallah.
Yavaşım ayağım kayar bak ha.
Arkadaşlar bir seksen beş pardon ee, seksen beş boylarında var. Çok dik, çok kalın. Yine bu on sekiz ayına girdi arkadaşlar.
Ayağım kayar diyorum.
Tam olmadı.
Fazla yavaş ayakkabım kayıyor.
iki yaşını geçtikten sonra köpek olacak.
Kalın zaten.
Arkadaşlar festival tadında size video çekiyorum. Sizlerden de desteklerinizi bekliyorum. Soğukta geldik.
Sen götür lan.
Video ile uğraşıyoruz.
Ben, ben bunu gel.
Bunlar daha genç köpekler arkadaşlar.
Gel bir dur. Gel.
Hepsi yeni yeni olacak.
Kayarsa bir dur. Gel.
Şöyle karşıya getirin bana hepsini şöyle.
Sen o zaman bunu dur.
Ben sana ona ayakkabım kayıyor.
Hanginiz güçlüyseniz kobrayı tutsun.
Kaymazsa.
Onu zapt edemezsiniz.
Ayakkabım kayıyor benim. Normal spor ayakkabısı.
Onu bir yere bağla, hangi şey yapabiliyorsanız onu kobrayı alın.
Onun ayağında bot var. Bot oraya bağlı.
Bekir alır tele sokar ha.
Bak ayakkabım kaymazsa hiç. Ayakkabı kayıyor. Spor ayakkabısı.
<laughs> Ayakkabıyı bahane etme.
O da bunu ne la?
<laughs>
Ayakkabı görüyor musun? Spor ayakkabı. Ayağımda hiç durmuyor.
Aslanım kobra.
Maşallah maşallah.
Ha.
Gel.
Ha.
Haydi oğlum. At
Ayakkabı
Arkadaşlar beğenilerinizi,
sahibinin altında kişilermiş Bekir.
böyle yere ayak botu giymiş.
yorumlarınızı eksik etmeyin.
Haydi oğlum. Haydi kobra. Al hepsini yanaş.
Az, az ileri, az ileri, az ileri.
Az getir, bu tarafa getir. Hani sen de geç. Haydi.
Bak kaçırıp da gitmeyin ha. İş çıkarırsınız.
Tesadüf ona ha.
İyi izlenir ha. Al bakalım. Bu adama da dönüyor lan bu.
Sen niye yaklaşmıyorsun, az gel. Gani.
Haydi oğlum.
Maşallah maşallah. Hepsine de maşallah.
Getir yanaş da. Korkma, ben bunu sağlam tutuyorum.
Arkadaşlar hepsine de maşallah.
Sen gel. Çok şey yapma, o kendi kendine gelsin. Yanaş, az yanaşın da. Bayram sen de yanaş.
Bu adama dönüyor.
Şampiyonlar Ligi.
Burası Yadigar'ın dediği gibi Şampiyonlar Ligi arkadaşlar.
Şampiyonlar Ligi. Haydi oğlum. Haydi.
Veysel şu tarafa gelsin az Veysel, şu tarafa, şu tarafa.
Sen o tarafına geç.
Az şu tarafa.
İtin o tarafına geç. Hadi.
Sen de az git canım.
Az bu tarafa geç. Bayram.
Baba bir dur baba.
Getir Bekir bu tarafa yan.
Bekir az bu tarafa.
İtin.
Açamıyordu çok hayrat çeksene yani oğlum.
Bekir itin bu tarafına kameraya görünsün.
Çekmiyorum ona gidecek ona ona.
Tamam sen geç.
Heyecan yapmayın, heyecan yapmayın.
Heyecana gerek yok.
Hepinizin içi de güzel.
Haydi oğlum.
Sen az kenara çek. Orkay şuraya geçsene. Bekir az sen kenara çekin. Orkay kobranın karşısına geç. Sen buraya getir Orkay'ı.
Bekir onu al Bekir.
Bekir az, Bekir sen onun o tarafına geç.
Sen onun o tarafına geç Bekir.
Ha. Kobranın karşısına geç şimdi onu. Ha, geç geç yaklaş.
Bu adamı dönüyor.
<laughs>
Peki sen de onu az yanaştır. Ha tamam öyle yok.
Vallahi ondan korkuyorum. Vallahi ayağında ayakkabı var. Ondan korkuyorum.
Arkadaşlar burada sadece güzellik olarak gösteriş yapıyoruz.
Ondan arası olmadı zaten.
Öyle boğuşturma, köpeklere zarar verme gibi bir muhabbet yoktur. Biz köpek boğuşturmuyoruz arkadaşlar.
Bir şey olmaz olmaz.
Meydanla şunla onunla işimiz yok. Bizim işimiz kangal köpeğini üretip en güzel örneklerini, soylarını e, sevenlerine, meraklılarına üretip vermek.
O Ha.
Hani meydanla işimiz yok. O yüzden kimse videonun altında bir şey aramasın. Bunlar çiftliğimizin damızlık erkek köpekleri. Hepsi özenle bakılıyor.
Al o tarafa geç Bekir la. İtin. Ha it kamerada görün.
Hadi otur. Hadi.
Yanaştır yanaştır bir şey olmaz. Yanaştır la.
Yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar.
Az yanaştır yanaştır la korkma la. O tarafına geç. İtin o tarafına. İtin o tarafına geç.
Araba neyini götürüyor?
Sen de yanaş Bekir. Bayram sen de onu coştur. Sırtını sev, sırtını sev. İtin sırtını sev.
Az geriye girin lan, çok dibime gelin.
Gel.
Tamam tamam haydi dur dur gel.
Onu çek sen şuraya geç gayrı. Şuraya. Tam karşısına geç canım. Böyle sallama o kendi halleder.
Veysel geride durma, sen de gel.
Ha sen de oraya gel.
Onu şekele Bayram abi. Dur oraya ben gireceğim.
Elleme. Ha sev.
Ha.
Yanaş daha karşıdan.
Bayram onu gözle. Onu gözle.
Köpekler hakkında yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar.
Erman.
Düşüncelerinizi, fikirlerinizi yazın. Yoruldular.
Vallahi. Ayağımı çekiyor ki. Gel bak oğlum.
Sen bayram yaklaş az, yaklaş korkma.
Ya ya lan tuttum o dönmüyor adama gel.
Ha.
Maşallah. Hepsine maşallah arkadaşlar.
Yıllardır bu işe gönül verdik. Bu işi yapıyoruz. Çoğu kişi eleştiriyor, karalıyor, her şey söylüyorlar. Ama şunları bu kadar köpeği üretip bir araya getirmek
Bayram yana bak.
Tamam.
herkesin harcı değil. Bazıları konuşur, bazıları yapar. Biz icraatımızla cevap veriyoruz. Hepsi göz nuru, emek, aynı soy, aynı damar köpekler. Hepsi bu kapıdan çıkmış köpekler. Siz daha iyisini yapın. Biz sizi alkışlayalım arkadaşlar.
Ha hızlı hızlı.
Yani zevk, tarz tartışılmaz. Belki sizlerde daha ileri var. İlla ki olur. Sizler de iyisi olsun ki ee, biz daha iyisini üretmeye çalışalım.
Arkadaş ayakkabı ayakkabı. Buna getirme.
Allah daha iyilerini herkese nasip etsin arkadaşlar.
Ayağımdan alıyor ben. Ben kendime güvenemiyorum. O yüzden pek sokmuyorum içeri.
Kimseyle bir iddiamız yoktur. En iyisi bizde diye bir iddiamız yoktur. Videonun başında dediğim gibi bizimkisi merak, emek. Sen de şuraya geç, sen de şuraya geç Veysel.
Bayılacak. Veysel onu iyi tut ha. Sen Ben ayağımdan ben kendime güvenemiyorum.
Veysel kaldır.
Araya girmiyorum pek. Dostlar tut abi o tavlı bir de. Abi o tarafa dermana götür abi dermana.
Bunlar bizim Sivas'ımızın milli değerleri arkadaşlar.
Yok yok yok.
Dermana. Neyse aşağı uzak.
Bizim işimiz bunlara sahip çıkmak.
Şimdi ne yapıyor biliyor musun? Abi hani sen aç şuraya daha bir doğru yana.
Milli değerlerimizi çoğaltmak.
Dursun emmi eldiven var mı?
Sen de gel. Sen de gel.
Bu soylara gönül verdik.
Dur onu getirme dur.
Sen git git git.
Yok olmasın diye uğraşıyoruz. Allah sağlık sıhhat verdikçe bu soy devam edecek burada arkadaşlar.
Tamam çok tutmayın. Tamam getir.
Yoruldu köpekler, yeter mi?
Evet.
Arkadaşlar videoyu sonlandırıyorum. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Kanalımıza destek olun, bizlere destek olun. Her şey sizlerle güzel. Siz olmazsanız bunların hiç zevki tadı olmaz.
Hiç gerisi yok hiç.
Şimdiden herkesin fikirlerini, düşüncelerini paylaştığı için teşekkür ediyorum.
Yanaş oğlum yanaş. Tamam onu götür sok.
Aa, onu götür sırayla içeri koy.
Götür sok.
Sen o şuna bir hafif yanaştırsana.
Sen daha şu tarafa gel. Sen de çek onu. Şu tarafa geç sen.
Sadece renk farklılıkları vardır. Tipler aynıdır arkadaşlar.
Sen de götür onu.
Bayram onu aldı, Veysel biliyor, oraya sok. Tamam öyle dursun.
Karşıda dişi köpeğimiz Aşkar var. Dişilerimiz de aynı kalitede arkadaşlar. Sen de götür Yadigar.
Sen gel çıkaran mı?
Götür, orada kafeste çıkarırsın. Gitmek istemiyor daha. Halen derdi burada. Yoruldu namussuz, durmuyor. <laughs> Özü burada daha. Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu sonlandırıyorum. Hepinize hayırlı günler dilerim. Allah'a emanet olun.